Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisinizdir. Bu arada hoş geldiniz kanalıma, evime. Hoş geldiniz. Kızlar, bugün ben size börek yapacağım. Börek tarifini vereceğim. Türkiye'ye gideceğim. Oğlan burada kaldığı için ona börek yapacağım. Buzluğa atacağım difrize. Yapmışken tarifini size de vereyim. Size belki yaparsınız kendinize. Hadi bakalım başlayalım. Hadi bismillah. Şöyle yufkam vardı evde, tatlı yufkası hazır. Onu da yapayım dedim, kalmasın, bozulmasın. Şöyle yaptım, buzluğa, fırına atacağım. Kızlar, böyle tatlı yufkam vardı dolapta. Onu da çıkarttım, şöyle havuç dilimli yaptım. Fırına süreceğim onu. Bozulmasın dedim, onu da yapayım da yesinler. Böyle. Bu arada bizim Pamuk Prenses geldi yanımıza. O da kendine ne yiyormuş? Bonibon yiyormuş. Ne yiyorsun? Hadi bir söyle. Hadi bir anlat bonibon. <laughs> Kızlar, çoğu bunu torunum zannediyor. Torunum değil, benim görümcemin torunu oluyor. Bu arada biz görümcemin kızıyla aynı binada oturuyor. Karşı karşıya. Bu alış kızlar. Hadi şimdi hamurumuza başlayalım. Börek hamurumuza. Şöyle bir tane mayam var. Yaş maya. Böylesine. Sıvı yağımı katayım. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Ben biraz fazla yapacağım. Çünkü buzluğa atacağım için biraz fazla yapayım. Oğlan burada kalacak ya, yalnız yesin kendine diye yapıyorum. Siz kendinize yaparsanız, tarifini az yaparsanız azaltırsınız. Çok yaparsanız çoğaltırsınız. Burada da 2 su bardağı süt vardı. 1 su bardağı da suyum vardı. Ilık onlar. Bunu kattım. Onu hepsini katmadım. Bakacağım, az gelirse yine katacağım. Burada da bir yemek kaşığı tuzum var. 1,5 yemek kaşığı da şekerim var. Toz şekerim. Onları da katayım. 2 tane yumurtam var. Şu yumurtamın bir tanesini tümünü koyacağım böyle. Birisini de sarısını üstüne kullanacağım. Beyazını içine, hamurun içine kattım. Şöyle bunu bir yoğurayım. O yağımı da katacağım biraz sonra. Unum da burada 1 kilo var. Unu bardakla ölçmedim. Böyle katacağım göz kararına kadar alırsa. Şu sütümü hepsini katayım, biraz fazla olsun.
Kızlar bu şey, börek, poğaça yumuşacık oluyor. Pamuk gibi oluyor. Yaptığım zaman size göstereceğim. Şimdi bunu da katayım. Bir kilo. Şunu nedir? Az gelirse biraz daha katacağım. Biraz da yola koyacağım. Benim eşim arabayla gidecek. Bizim damat var. Görümcemin damadıyla. Onlar arabayla gidecek. Bizden bir gün sonra gidecek. Biz Allah izin verirse bir gün önce gideceğiz. Salı günü. Kızlar ben un biraz daha ekledim. Bir bardak daha ekledim de az geldi. Biraz daha eklemem lazım. Bizim Pamuk Prenses kapıya vuruyor.
Açayım mı kapıyı?
Tamam.
Kim gelmiş? Kim gelmiş?
Niye getirmedin ya?
Abi.
Hı?
Ha?
Ha suyunu al orada iç. Kızlar ben biraz daha un kattım. 1 kilo az geldi benim tarifime göre. Sütleyin fazla koydum ben biraz. Bir bardak daha koydum ben içine. Onu siz de ayarlarsınız kendinize. Mesela burada da 150 gram tereyağım var. Onu da katacağım şöylesine. Şöyle bununla biraz yoğuracağım. Üstünü kapatacağım, mayalanmaz. Biz bu arada arkadaşlar yarın yola çıkacağız.
Sen ne yapacaksın?
Yarın yola çıkacağız akşama. Allah izin verirse uçakla gideceğiz. Türkiye'ye. Ha, kızlar böyle yoğurdum. Bunu kapatayım üstünü. Mayası gelene kadar kabarsın bu. İçine de zaten sade peynir katacağım. Oğlan peynirli seviyor.
Ama burada
Şimdi kapatayım.
Kızlar işte biz düğün yapmaya gidiyoruz. Türkiye'de düğün yapacağız Allah izin verirse. Çünkü kaçtır niyetleniyor. Pandemiden dolayı her yer yasak olduğu için, kapandığı için şey yapamadık, düğünü yapamadık. Ha, şimdi gidip Türkiye'de düğünümüzü yapacağız. Çünkü gelin de vizesi bitiyordu diye biz gelini alıp buraya getirdik. Şimdi gideceğiz Türkiye'de Allah izin verirse düğünümüzü yapıp hayırlısıyla geleceğiz. Çünkü iki kere iptal oldu. Salon tuttuk, salon iptal oldu. Türkiye'de tuttuk, burada tuttuk. Olmadı. İnşallah bu sefer yapıp getiririz hayırlısıyla. Onun için gideceğiz işte bakalım. Orada size düğünde çekerim. <laughs> Atarım size. Vallahi yakın olsa hepinizi davet ediyorum ama tabii ki uzak. İnşallah yakındakiler duyuyorsa, gelebiliyorsa yine o zaman yine söylerim tarihi, gününü, saatini. Yakındakiler inşallah buyurur gelirler isteyen. Hı hı. Tamam, şimdi biz şey yapalım. Hamurum olsun. Yapıp yine gösteririm ben size. Kızlar bakın tatlım da kızardı. Şerbetini kaynattım, hazırladıydım. Bunu da dökeyim şöyle. Böyle şimdi. Çeksin. Şerbetim ılık da tatlı sıcak. Kendimi çeksin burada. Kızlar bakın hamurum oldu. Şimdi başlayacağım hamuruma. Kabarmış yani. Biraz da tepside bekleteceğim. Şöylesine. Şurada da yağım var elimi batırmak için. Şöyle bazılarımı yapayım birazcık. Bazılar şöyle. Şöyle biraz yapayım, bazıları buraya indireyim. Ondan sonra açayım. Hem size biraz göstermiş olurum. Kızlar demin size şeyi söylüyordum işte, gideceğiz oğlanın düğününü yapacağız ya. Benim oğlan yazık. İkidir iptal oluyor düğünü. Pandemiden dolayı. İnşallah bu sefer yaparız. Benim bir kızım var, iki de oğlum var zaten. Oğlum işte düğün olacak, evli yani. Olmuş oluyor. Allah izin verirse.
Yarın yolculuğumuz başlıyor. Allah izin verirse Aksaray'a gidiyoruz. Kızlar gidince orada da size çekerim. Evimi, orada ailemi özledim. Babamı, kardeşlerim orada. Onları da özledim. Annem yok zaten. Annem vefat etti. Kaynanam, kayınbabam hepsi peş peşe vefat ettiler onlar. Babam var. Allah ona uzun ömür versin. İnşallah. Hele ayağa da düşürmesin, yataklara düşürmesin.
Amin.
Allah kimseyi düşürmesin yataklara. Anne deyince içim doldu. Konuşamadım. Şimdi ben size göstereyim. Bu arada çoğumuzun annesi vefat etmiştir. Yaralı olan benim gibi çok kişi var. Allah herkese sabır versin. Hayatta olanlara da sağlık versin. Yapacak bir şey yok.
Her şey Allah'tan gelsin.
Aynen öyle. Şöyle. Bak kızlar şöyle açıyorum. Şundan da şey yapıyorum. Bunu ben nereden aldıydım?
AliExpress'ten.
<laughs>
Çok aradın ama onu değil mi?
Çok aradım aradım, oradan buldum en sonunda. Burada yok, burada bulamadım. Böyle bundan kesiyorum ama şöyle ters döndürüyorum. Daha güzel oluyor o zaman.
Bir de tam kesilmiyor ama değil mi?
Kesiliyor da ben mahsus kesmiyorum çünkü.
Hı.
Kesiliyor. Şöyle sana biraz tepside kabartacağım onları.
Ne güzel görünüyor ama.
Hı? Güzel oluyor.
Ne güzel görünüyor.
Hı?
Hamur da pamuk gibi sanki. Maşallah. Aa bak.
Bismillah.
Kendi hamurumu kendim nazarlayacağım. Ben böyle yapayım, size yine dönüş yapacağım.
Tepside bekleteceğim.
Tepside bekleteceğim. Bayağı 10 dakika, 15 dakika bekleyeceğim ki kabarsın güzelce. Hadi şimdi yine biraz ara verelim. Yine görüşürüz. Arkadaşlar bakın tepsim, böreklerim kabardı. 10 dakika, 15 dakika beklettim ben. Şimdi üstünü yağlayacağım, fırına süreceğim. Böyle beklettiğiniz zaman daha güzel kabarıyor. Şöyle yumurtasına da bir kaşık sütüm bitmişti. Hamur yoğurdum, süt bitmiş. Yoğurt kattım. Bir yemek kaşığı yoğurt kattım. Normalde süt olunca azıcık süt katıyorum, daha güzel oluyor. Güzel. Parlak duruyor ama olsun, yoğurt da güzel oluyor. Bir yumurta. Şöyle süreyim. Fırınımı da 250 dereceye açtım. Kısık ayarda pişirmeyeceğim. Çünkü ben bunu 15 dakika beklettim. Kabardı ya. Kabardı mı hemen pişmesi lazım. Kısık ayarda oldu mu o zaman iyi olmuyor. Maya kokuyor biliyor musun hamur. Kızlar bakın fırındakiler kabardı. Coştular. Kızlar böreğim pişsin fırında. Bu ara ben şeyimi yapacağım. Şöyle et koydum üstüne kızarsın. Ha, bir de patatesli börek yapacağım Silex'te. Onu yapayım. Bir de çay yaparız, salata yaparız yanına. Bugünlük böyle yeriz. Ondan sonra da bitiyor zaten. Sonrası Türkiye'de artık Allah izin verirse gidince orada yine bir şeyler yaparım, size çekerim, gösteririm. Arada yemek de pişiririm bir. Telaşımı önce bitireyim. Gezeriz, dolaşırız. Çekeriz oraları. Yemeğe fazla belki <laughs> orada yapamam size. Şey yapamam, telaşım çok çünkü. Düğün telaşı bu. Ondan sonra da biraz gezmeye çıkarız, dolaşırız. Tatile gitmeyeceğiz ama yine de gezeriz.
Ben bunu merdaneyle niye açıyorum? Oklavayla açacaktım. Merdaneyi aldım eline. Neyse. Patatesimi haşladım böyle. Biraz patatesli yaparım. Biraz da peynirli yaparım. Böyle yeriz. Patatesi erkencene haşladım. Hazırladım yani. Şöyle sileksini de açtım. Orada pişsin. Şimdi ben ona yetiştiremeyeceğim. Sileks çabuk pişiriyor. Kızlar bakın bohçalarımız pişti. Fırından çıkarttık. Bunlar pamuk gibi olmuşlar. Şöyle bir baksanıza. <laughs> Şöyle birisini açayım size. Çok güzel olmuşlar. Çok. Şöyle bak. Tel tel olmuş bak. Tel tel açıldı. Kızlar bakın patatesli böreğimiz de pişti. Pişiyor yani, az kaldı hamurum. Şöyle hepsini yaptık. Bunlar burada dursun, yağlayacağım bunları daha. Kızlar böreklerimi yaptım, bitirdim şimdi. Sunum tabağımı da hazırladım size. Ha, bu videomun da sonuna geldim kızlar. Bu arada herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Biz bayramın ikinci günü orada olmuş oluyoruz. Türkiye'de olmuş oluyoruz. Herkesin bayramı mübarek olsun, hayırlı olsun herkese. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.